Hı, kaç yaşındasın sen?
Ben 16 ne oldu?
Hı hı. Niye millete top diyorsun tanımadığın insanlara? Ya gelip sen Niye millete hakaret ediyorsun tanımadığın insanlara?
Ne? Aynen. Sen niye bana sen bana söyledin diye söyledim.
Sen bana dedin ki top ne diyorsun lan top dedim. Ben sana bir şey dedim. İngilizce biliyor musun dedim. Sen de bana top dedin.
İngilizceyi ne yapayım ben?
Diyemezsin. Niye diyorsun, mal mısın? Allah Allah.
Canım istedi. Ben yabancıları sevmiyorum.
Ben Türk'üm ama mal.
Ama sen İngilizce konuşuyorsun.
E ne bileyim ben sen Türk olduğunu.
Ben senin nereden bileyim Türk olduğunu?
Lan oğlum yabancılar niye küfür ediyor adam yabancı diye? Allah Allah dediği lafa bak ya.
Benim kafa böyle, sana ne lan?
Ahlaksız adam. Senin baban AKP'li mi? He?
Ne?
AKP'li mi sizin aile?
Ne alaka?
Ne bileyim bu kadar salak olamazsın başka türlü. Siyah. Aha gelmiş. Kaan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Oğlum sen nasıl yine geldin lan?
Ben böyleyim. Ben senin gazabın oldum artık bana top demeyecektin.
Bir şey olmaz. Seni sevdim, özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sövmüş galiba birader sana az önce, kusura bakma, ben abisiyim.
Harbi mi?
Aynen. Benim hesabımdan oynuyor zaten kendi de şu an.
Ha, ben de bakıyorum tatlan senin adın yanıyor. Nasıl farklı ses çıkıyor diyorsun.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim eyvallah.
Kusura bakma dayı, çocukluğuna ver, olur böyle şeyler.
Yo yo ben eğleniyordum ya. Ben ciddiye almıyorum öyle de pek. Sadece eğleniyordum. <laughs> Özür dilerim.
Tamam. Çocuk yani haydaret.
Biliyorum biliyorum eyvallah.